Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Kanka yani şimdi küçükken yapmıyorsun da büyüyünce yavaş yavaş dönüşüyorsun. Anlayamadı. Anladım lan. Havaalanındaki sıra değil mi oğlum işte? Geçen yayında konuştuğumuz. O değil mi? Havaalanında sırayı başlatan kişi benim ya artık. Unuttun sandım. Ne unutacağım lan?
Her erkek evlat içinde babasını
Bugün yoldan dönerken babama onu diyorum. Baba diyorum. Ya küçükken sana hep laf ediyordum laf ediyordum işte yok yola çıkarken havaalanına çıkarken hep bizi erken çıkarıyorsun diye. Hep laf ediyordum senin inadına işte daha geç çıkacağım çıkacağım diyordum. Ya nasıl işlediysen bize dedim. Nasıl artık o kan mı çekiyor ne oluyorsa dedim. Bildiğin senin aynı hareketlerini yapıyorum ya. E, Böyle evde çıkarken bir arkadaşım on dakika gecikme yaratıyor ya bana. Başına gidiyorum hadi hadi hadi.
taşır.